Alihan için 1'den 9'a kadar puanlamaya başlayabilirsiniz. Gerçekten zorlu bir eşleşme olmuş, karşılaşma olmuş. Çok beğendim hepinizi arkadaşlar. Tebrik ediyorum hepinizi. Bol şans diliyorum.
Vallahi kıyasıya rekabet. Bu arada dört farklı şarkı aynı düelloda böyle ilginç de yaşanıyor yani, bilmiyorum. Bence çok enteresanmış.
Güçlü grupta onun için o hissiyatla.
Çok güçlü, bir de böyle bir duyguya giriyorsun, çıkıyorsun, sonra diğerine giriyorsun, çıkıyorsun. Enteresandı. Ağzınıza sağlık. Çok iyiydi, bravo.
Evet, oylama sonucumuz hazır. Haftaya büyük finalde göreceğimiz isimler Gökhan'ın takımından Eray ve Alp oluyor.
What? Wow.
Yolunuz açık olsun arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz.
Haftaya finalde tekrar Eray ve Alp'le görüşeceğiz.
Ben şöyle bir aralarına geçebilir miyim ya? İkizlerin arasına. Ha? Müthiş bir sarılalım şöyle bir.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar müthişti. Arkadaşlar ikiz olmak çok değişik bir duygu. Yani zorlukları da var ama artıları da var. Bir kere aynı karında aynı anda doğup büyümek ve dünyaya gelmek çok değişik duygular ifade ediyor. Müzik yaparken de ikinizin beraber en son bitirirken birbirine bakması beni çok etkiledi. Biz de Hakan'la Eurovision'da ortada bir araya geldiğimizde göz göze, özellikle Eurovision sırasında göz göze geldiğimizde inanılmaz heyecanlanmıştık. Birbirimize bakıp böyle demiştik, evet. Ve o bizi çok başka bir yere getirdi bugün. İnşallah siz de geleceksiniz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Bravo.
Çok sağ olun. İyi akşamlar herkese.
Aa, hadi bakalım. Güzel.
Wow.
Evet ama böyle olacağı belli zaten.
Evet.
25'te yaşanacak.
Gökhan'ın takımından Fırat oluyor. Tebrik ediyoruz Fırat'ı.
Oh. Oh. Ay bir dakika, o kadar hiç beklemiyordum ki. Abi gel sarılayım sana ya. Öf. <laughs> Çok bayağı kıran kırana. Kıran kırana bir yarışma.
Tam bir
Arkadaşlar tebrikler. Gerçekten çok iyiydi. Ve of yani müthiş. Çok iyi. Ay bu bayağı zorlu bir ekipti. Buradan çıkmak gerçekten zorluydu yani.
Çok güzel insanlar tanıdım. Hepsi inanılmaz güzel insanlar. Onlarla beraber olmak, şarkı söylemek çok mutlu ediciydi. Özellikle bu güzel seyircilerin önünde. O yüzden teşekkür ederim herkese. Umarım kendimi kat kat daha böyle geliştirebilir de öyle çıkabilirim sahneye.
Sen de öylesin sen de.
Onun umudu ve ümidiyle beraber bir dahakine hazırlanacağım böyle. Daha fazla hazırlanmak istiyorum.
<laughs> Mükemmelsin.
Teşekkür ederim.
Sen de harikasın.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Gerçekten de.
Çok teşekkür
Çok güzel.
Bol şans.
ederiz.
Çok teşekkür ederim valla.
Başarılar.
Çok sağ olun.
Evet, oylama sonuçları hazır. Bol şans diliyorum arkadaşlar hepinize.
Çok iyiydiniz.
Ay hadi bakalım.
Oylama başladı. %5'le 3 yarışmacımıza devam ediyor. 3 yarışmacımız da %15'teler. Eşitlik devam ediyor aralarında. %20 ile. Bahadır %25 oldu. İlayda da %25 oldu. Ve Mert de %25 oldu. Aralarında kıyasıya bir mücadele olmuş. Seyircimiz bayağı bir zorlanmış.
Bahadır %30. İlayda da %30. Mert de %30.
Wow.
Aa! Aa! Nasıl ya?
O Ses Türkiye'nin büyük finalinde olmaya hak kazanacak isim kim olacak? Saniyeler sonra öğreneceğiz. Ve kazanan isim Gökhan'ın takımından Mert oluyor.
Ah ya. Wow.
Mert büyük finalde tekrar bu sahnede olacak %37 ile.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Alkışlarla uğurluyoruz yarışmacılarımızı. Evet, oylamamız sonuçlandı ve karar anındayız. Bol şans diliyorum tüm yarışmacı arkadaşlarımıza. Ve finale adını taşıyan yarışmacımız Gökhan'ın takımından Ertuğrul oluyor.
Sağ olun.
Ertuğrul kaldı.
Ya Ertuğrul o kadar enteresan bir enerjisi vardı ki zaten o kadar hazır geldi ki ben sahnedeki şuradaki yaptığım performansı bu kadar beklemiyordum. Aşırı üstüne çıktın. Tebrikler ve senin için yeni bir hikaye başlıyor.
Çok teşekkürler. Teşekkür ediyorum. Sağ olun tekrardan.